Bugün sizinle video çekeceğim. Sizinle ilgili video çekeceğim. Blogcunun kanalı artık yok. Şahin Bey'e geçti. O kanalda abone olun Şahin Bey'e. Abone olup like atın ona da. Bana da aynısını yapın. Ve bugün YouTube'dan video bakacağız. Hihi. YouTube elime geçti. Bu video hastalar tıklamasın. Bakın izlediğim videolar burada. Bu benim bu şey Mucize Doktoru ben izlemem. İzlediğim videolar. Evet. Şimdi gelin video izleyelim. Amerika'da okula gitmek. Arkadaşlar Amerika'da okula gitmek iyi diyor. Okuduktan sonra gitmek ister miydiniz? Yorumlara yazın. Oha okula bak be. De keşke Türkiye'de böyle olsa yazmış yorumcu. Amerika'da okula gitmek. Okuyorum ben. Amerika'da okula gitmek. Dersler 30 dakika. Teneffüs 25 dakika. Ama bizimki 40. Öğle arası 1 saat. Oy çok güzel. Ödev vermiyorlar. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Derste yemek yemek serbest. Yani kıyafet giyimine karışılmıyor, serbest giydiriliyor. Kitap yerine tabletten ders işleniyor. Güzel. Ve bugün böyle sporlara bakacağız. Bunlar benim değil. Bu de kalk beyaz benim. Rus askeri ve Ukraynalı ne arasında geçen her şey. Öyle bir şey yazıyordu. 1 artı artı abi. Alo. Buyurun dinliyorum. Devletin bir telefonu var mı? Neyse siz annesi misiniz?
Вы его мама?
Evet annesiyim. Evet. Dünyanın en güzel duygusal konuşması diyor anneyle oğlan arasında. Herhalde.
Пожалуйста, но ваш сын умер.
Öyle dediğim için üzgünüm ancak oğlunuz öyle. Naaşını eve yollayacak mısınız? Tüm cesetleri tahliye edeceğiz.
Смотрите, сейчас мы тела эвакуируем. И мы надеемся, в ближайшее время тело вашего сына передадим на украинскую
Umuyorum ki en azı yakın zamanda oğlunun naaşını Ukrayna tarafına intikal edeceksiniz. Edeceğiz. Aa bak bir sürü şey var. Arkadaşlar Bay Becerikli öldü diyorlar. Ölmedi. Bay Becerikli ölmedi. Ölümcül bir hastalığa yakalandı. Herkes biliyordur umarım. Da şimdi bilenler ne alakada sizce hastalığı atlatabilir mi? Ya da atlattım, ben bundan haberdar olmam lazım. Kral Şakir'in ödev yapmak süreleri.
Matematik ödevi vardı değil mi? Kim çözecek o kadar problemi? Ha, sanal mahallede karne peşinde oynarım daha iyi.
Kanka ödevini yaptın mı?
Ödevi bile yapamam.
Ödev mi vardı?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Öğretmen. Arkadaşlar sadece Türklere özgü bazı davranışlar. Mesela aklınıza gelen şey yapsanıza. Şampuan bitmek üzereyken üstüne su koyup çalamak. Tanıdığı kişinin üzerine araba sürmek. Bir şey bozulduğunda vurarak tamir etmek aynen. Sokakta çalışma yapan makineleri izlemek. Çok iyi. Kavgayı izlemek aslında doğru olan. Çekirdek çitliyor adamlar. Arkadaşlar benim anılarım bunlar geldi. Boş geçene kırık telefon var. Bu video hasta olanlar tıklamasın. Normalde yokum. Hasta olup okula gitmediğimde okul.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Uy, Ronaldo var. İstanbul'da yaşıyorsam bu videoyu izleme. Bu video 5 yaşından küçükler için.
Evet. Ben yaşından küçük değilim ama bu arada ben de böyle videolar çekiyorum. İnşallah senin gibi olurum. Aa. Arkadaşlar. Pepe gerçek değil. Allah. Arkadaşlar gerçek mi? Bence gerçek değil. Ve şimdi gösteriyorum.
Hocam siz gelmeden tahtaya ders konu tarih falan hepsini yazdım hocam.
Teşekkür ederim.
10.54 dakika.
Sağ olasın.
Sınıfımızda tebeşir bitmişti, onu da yan sınıftan aldım hocam.
Sağ olasın, teşekkürler. Ya ben öğretmen odasında kitaplarımı unutmuşum ama.
Hocam ben hemen bir koşu alır gelirim.
Buse, kitaplarımı getirdiğin için teşekkür ederim kızım.
Hocam ödevler vardı, kontrol edecek misiniz ödevleri?
Aynen, iyi oldu hatırlattım Buse, unutmuştum ben. Kontrol edeyim ödevleri de.
Hocam yazılıları okudunuz mu?
Buse, yazılıları okuyamadım daha, fırsatım olmadı.
Benimkini de mi okumadınız hocam?
Seninkini de okumadım kızım daha.
Hocam teneffüs zili çaldıktan sonra sınıfta konuşup tepişenler vardı. Onların hepsini not aldım hocam.
Tamam, onların hepsini ben senden ders sonunda alacağım, eksi vereceğim hepsine.
Şşş, arkadakiler bir susun ya. Öğretmen ders anlatıyor burada. Öğretmeni duyamıyorum.
Arkadaşlar sessiz olun. Dersi dinleyin. Bu kalemini çöpün içine değil de çöpün dışına açan kim acaba?
Hocam Hasan açtı o kalemini çöpün dışına.
Bu konuyu kim böyle gür sesle, yüksek sesle sınıfa okumak ister acaba?
Hocam ben okurum, ben okuyayım mı?
Tamam, oku bakalım Buse.
Hocam Ahmet telefon getirmiş okula. En arka sırada da çıkartıp çıkartıp telefonuyla oynayıp duruyor şimdi.
Ahmet, getir o telefonu buraya. Ders bitti arkadaşlar, teneffüse çıkabilirsiniz.
Hocam kitaplarınızı öğretmenler odasına götürmenize yardım edeyim mi?
Yok kızım sağ ol, ben götürürüm, teşekkür ederim.
Hocam siz şimdi sınıftan çıktıktan sonra Hasan arkanızdan size cu dedi.
Cu mu dedi, o ne demek ki?
Çok ayıp kelime hocam. Bakın kağıda yazdım anlamını.
Arkadaşlar şimdi bu dedi kızın dediği kelimeyi bir atlayayım baştan. Arkamızın ne dedi?
Hasan arkanızdan size cu dedi.
Bu dediği kelime küfür herhalde. Şimdi ben bunun küfür olduğunu biliyorum. Ama küfür amaçlı koymadım. Küfür olduğunu bilmiyordum. O yüzden yani küfür amaçlı koydum sanmayın falan. Yani
Cu mu dedi, o ne demek? Hocam istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Hayır evladım, istediğiniz sorudan başlayamazsınız. 5'ten başlayın. Ben 5'i seviyorum, tamam mı?
Hocam adımızı yazsak puan alabiliyor muyuz?
Evet alabiliyorsunuz evladım. Adını yazana 5 puan vereceğim. Sen hatta 20 kere adını yaz, 100 puan al. Hadi çık sınavdan. Boşu boşuna burun oksijenini harcama.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane olay anlatacağım. Şimdi İngilizce öğreniyoruz ya başta. Bunu boş verin. Ben şimdi bir tane Türkçe öğrenme uygulaması buldum. Şimdi ben İngilizce yerine Türkçe öğrensem ve orada Türkçemi çok iyi geliştirdiğimi söylüyorsun. Uygulama bilinci. Öyle diyor. Şimdi mantıklı değil mi? Uygulamanın adını bilmiyorum ama şimdi uygulamada Türkçe, İngilizce kelimeleri Türkçe'ye çevir diyor. Ben de İngilizce kelimeleri Türkçe'ye çeviriyorum. Google çeviriden bakalım. Çünkü çok İngilizce kelime bilmiyorum. Neyse. Türkçe'ye çevir diyor. Tamam, ben Türkçe'ye çeviriyorum. Mesela diyor ki ayağa kalkmanın İngilizcesini Türkçe'ye çevirmemi istiyor. Ben de çeviriyorum. O zaman da bana puan veriyor. 150 falan. 150, 60, 80, 90, 70 gibi puan veriyor. Mantıklı değil mi?
Hocam gidiş yolundan da puan verecek misiniz?
Ahmet oğlum sen çok şanslısın ya.
Neden hocam?
Bir kere beynin yok. Oğlum zaten şıklı sınav oluyorsun. Ne gidiş yolundan bahsediyorsun sen?
Hocam ikinci kağıda da ismimizi yazacak mıyız?
Yok oğlum, ismini yazmana gerek yok. Ben koklayarak sizin kokunuzdan kimin olduğunu anlarım. Ya tabii ki yazacaksın oğlum, böyle saçma sorular sormayın ya.
Hocam bitirenler çıkabiliyor mu?
Bitirdiysen çıkabilirsin evladım.
Hocam tüm sorular aynı puan mı olacak?
Hayır evladım, aynı puan değil. Soruların yanında puanları yazıyor zaten.
Hocam sınav soruları çok mu zor?
Hayır evladım, sınav kağıtlarını dağıttığımda da görürsün. Senin zeka seviyene göre hazırladım soruları.
Öğretmenim silgiyi arkadaşımla ortak kullansam olur mu? Ben evde unutmuşum da.
Ya çocuklar siz amma sorumsuzsunuz ya. Silgini unutmuşsun, kendini de unutsaydın evde evladım.
Hocam peki tükenmez kalem kullanabilir miyim?
Ne oldu evladım, kurşun kalemini de mi evde unuttun? Onun için tükenmez kalem kullanacaksın. Sen var ya çivi kullan, sıraya kazı çiviyle cevapları ne kadar sorumsuz bir öğrenci olduğunu senin tarih boyunca herkes bilsin.
Peki son bir soru hocam. Kırmızı kalem kullanabilir miyim?
O kırmızı kalemi ben kullanacağım oğlum, tamam mı? O kırmızı kalemle senin adının üstünü çizdim zaten. Beni delirttin sınav başlamadan daha. Sorulara bak ya.
Hocam sınavda hesap makinesi kullanabilir miyiz?
Ben sana ne diyeyim evladım ya? Senin suçun değil ki, annenin babanın suçu ya. Yapamamışlar oğlum. Seni yapmayı, çocuk yapmayı becerememişler işte ya. Evladım edebiyat sınavına gireceksin. Hesap makinesi ne işine yarayacak senin? Sorduğun soruya bak ya.
Arkadaşlar şimdi öğretmen aslında haklı. Dediği dersi unuttum neyse. Dediği dersi matematik olsaydı şimdi evet hesap makinesi kullandırma yine izin vermezdik. Ama siz şu an öğretmen olsaydınız ne yapardınız? Dünyanın en kolay sorusuyla en zor sorusunu karşılaştırıp en kolayı sorar mıydınız? Yazın yorumlara. Ha şunun cevabını bilebilir misiniz? 9 bölü 3. 9 bölü 3. Bilenler şu andan yorumlara yazsın. 9 bölü 3'ün cevabı çok kolay. Ben biliyorum valla.
Hocam son konulardan mı sordunuz?
Hasan sen hayatında ders çalışmamış bir öğrencisin ya. Sana son konulardan sorsam ne olacak? İlk konulardan sorsam ne olacak? Ne fark eder oğlum? Soru sormak için soru soruyorsun ya.
Peki hocam test mi olacak, klasik mi olacak sınav?
Hasan evladım sen neden böyle şeylere kafanı yoruyorsun ki? Zaten senin alacağın not belli. 31 puan alacaksın. Sen hadi yat kafanı koy sıraya uyu biraz ya. Dersi kaynatmaya çalışma. Cevdet, Berkay'ı sen mi dövdün?
Evet hoca, ben dövdüm.
Arkadaşlar şimdi müdüre atarlanan öğrenci. Şimdi bu öğrenci tipinden olan yoktur herhalde. Çünkü yani bu öğrenci tipi bence burada vardır. Siz eğer bunu yaptıysanız yorumlara yazsanıza. Şimdi müdüre belki atarlamışsınız da sinirlenmiş olabilirsiniz. Orada. Hiç disipline giden var mı? Yazsınlar.
Hadi yürü müdürün odasına disipline.
Hoca demek beni disipline götüreceksin. Sana yalnız bir lafım var. Bu hayatta ya av ol ya da avcı. Ama sakın avı avcıya götüren köpek olma.
Ne diyorsun lan sen? Yürü disipline.
Selamünaleyküm müdür.
Daha girer girmez girişinden bir hafta ceza aldın lan. Bu tip ne böyle?
Evet arkadaşlar, diğer yarısına başka bir
Kavgahaneye mi giriyorsun lan sen? Söyle bakalım oğlum sen niye dövüyorsun herkesi?
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol müdür.
zaman devam edeceğiz. Bunu bir izleyince.
Sen yeterince iz bıraktın zaten oğlum. Kavga çıkardığın herkesin suratında bir iz bıraktın. Berkay'ı niye dövdün sen peki?
Teneffüs zili.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Devamına başka videoda devam edeceğiz. Like.